Hepinize merhaba aganigalarım, ben Ejderha ve bugün Minecraft'ta size Carnitrix modunu göstereceğim. Carnitrix elimde gördüğünüz kötü Ben 10 saat arkadaşlar. Söylemesi biraz zor, dilim dönmüyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, direkt saat tanıtmaya geçeyim. Arkadaşlar saatin görünümü çok felaket duruyor. Bu kötü Ben 10 saat arkadaşlar. Uzaylılar da böyle virüslü gibi bir şey arkadaşlar. Yani uzaylılar böyle delirmiş, çılgın arkadaşlar. Ben çok bayıldım arkadaşlar moda. Ve şöyle ilk karakterimize başlayalım. İlk karakterimize dönüşemedik nedense ve bir daha dönüşelim arkadaşlar. İlk karakterimiz güncelleme arkadaşlar. Bu karakterler siz seçemiyorsunuz arkadaşlar. Yani o direkt kendi kendine ayarlıyor. Çıldırmış bir Ben 10 saati yani arkadaşlar. Canlı arkadaşlar bu. Böyle bir özelliğimiz var. Bu güncellemenin özelliği arkadaşlar. Güncellemenin özelliği de güzelmiş arkadaşlar. Direkt tek atıyor. Arkadaşlar güncelleme böyleydi ve yüzünde kötü bir gülümseme var. Ya da ben mi öyle görüyorum bilmiyorum. Ama çok kötü bir gülümseme var arkadaşlar. Neyse bir sonraki karakterimize geçelim. Bir sonraki karakterimiz ateş topu. Ateş topunun gülüşüne bakın arkadaşlar. Çok korkunç duruyor. Ve ilk özelliğimize bakalım. İlk özelliğimiz böyle bir alev atma arkadaşlar. Şöyle bunu bir de önden göstereyim size. Böyle bir ileriye doğru alev atıyoruz. Yani çok bir şey değil arkadaşlar. Ve böyle bir ateş topu atma özelliğimiz var. Bu ateş topu bütün ateş toplarında var. Böyle ateş topu atıyoruz yere. Ve tornado özelliğimiz var. Tornado özelliğimiz bizi böyle alevlerle yukarı çıkartıyor ve uçurabiliyoruz. Bir de şöyle yukarı çıkma özelliğimiz var. Altımızdan da ateş çıkıyor arkadaşlar. 2 dakika ben hemen gündüz yapayım şuradan. Ve bir sonraki karakterimize geçelim arkadaşlar. Bir sonraki karakterimiz neydi lan bunun ismi? Yaban köpek arkadaşlar. Yaban köpeğin görünümü harbi güzel duruyor ve böyle eğilme özelliği var. Bakın arkadaşlar, görünüyor mu bilmiyorum ama yavaşça yere eğiliyor. Bu da çok güzel olmuş. Yani detaylar falan, koşma özelliği de var arkadaşlar. Bakın. Oha, çok güzel olmuş arkadaşlar koşma animasyonu. Ve bir sonraki karakterimize geçelim arkadaşlar. Bir sonraki karakterimize bakalım neymiş. Bir sonraki karakterimize yine dönüşemedik. Ve bir sonraki karakterimiz oha Alien X arkadaşlar, uzaylı X. Ve saate bakın lan göğsündeki arkadaşlar, saat da yeşil. Ve gülüşü de çok korkunç duruyor lan, bu ne oğlum. Gece görsem altıma sıçarım arkadaşlar mesela. Uçma özelliğimiz var arkadaşlar, ilk özelliğimiz ve elektramız da var. Şöyle bir aşağı inelim hemen. Başka özelliklerimiz var mı bakalım arkadaşlar. Hemen şöyle mobların üstünde deneyelim. Bu özelliğimizi neymiş bilmiyorum. Şöyle bir bakalım arkadaşlar, kontrol etme, böyle insanları kontrol edebiliyoruz. Böyle bunu yerin altına gönderdim ve ölüyor orada. Bu özelliğimiz ne? Bu özelliğimiz de bize Wither şeyi veriyor arkadaşlar. Wither hasarı mı? Wither zehri arkadaşlar. Şöyle bir mobların üstünde deneyeceğim acaba mobların üstünde çalışıyorum. Evet, oha. Basmamla hepsi hasar almaya başladı ve öldü arkadaşlar. Bu özelliğimiz oha patlama yaratıyor arkadaşlar. Duyuluyor mu bilmiyorum ama böyle etrafa bir patlama yaratıyor. Şöyle çat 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 patlıyor arkadaşlar her yer. Ve şöyle bir ateş özelliğimiz var arkadaşlar. Uzaylı X olduğundan neredeyse tüm güçleri var. Ve böyle yıldırım atabiliyoruz arkadaşlar. Karşıdaki mesela moblara yıldırım atmak istiyorum. Geberdiler arkadaşlar. Bu çok güzel olmuş Alien X. Ben çok beğendim arkadaşlar.
Neyse bir sonraki karakterimize dönüşelim arkadaşlar. Bir sonraki karakterimiz neymiş? Yine ateş topu arkadaşlar. Dönüştüğüm karakterlere bir daha dönüşmeyeceğim. Yani ben seçmiyorum arkadaşlar. Yani belki ben seçiyorum zannediyorsunuz da ben seçmiyorum. Böyle bir pul kanatımız var arkadaşlar. Pul kanatın görünümü de çok korkunç duruyor. Yüzünde sade yeşil bir şey var arkadaşlar. Bilmiyorum ama görünümü biraz korkunç duruyor ve yaprak kanatları hasar almış gibi duruyor. Çok değişik olmuş arkadaşlar pul kanat. Yani pek, pek, pek sevemedim arkadaşlar ben pul kanatı. Şöyle bir zehir atma özelliğimiz var yine. Neyse bir sonraki karakterimize geçelim arkadaşlar. Bir sonraki karakterimiz yine aynı güncelleme. Başka bir karakter ver aslanım. Oğlum hadi hadi. Allah belanı vermesin. Arkadaşlar o sonunda verdi. Sıradaki karakterimiz bu neydi ya arkadaşlar? Şimşek Kız arkadaşlar. Şimşek Kız'ın ismini unuttum. Ve Şimşek Kız'ın gülüşü de çok korkunç duruyor. Gece görseniz altınıza sıçar mısınız? Yorumlara yazmayı unutmayın. Arkadaşlar çok korkunç duruyor ve açlık var. Dolu efekt var ve yine aynı özelliğimiz hız. Şimşek Kız'ın başka ne özelliği olacak? Neyse bir sonraki karakterimize dönüşelim arkadaşlar. Bir sonraki karakterimize herhalde dönüşemeyeceğiz yine. Hadi. Arkadaşlar sıradaki karakterimiz 4 kol ve sonunda farklı bir karakter geldi yani. 4 kolun özelliklerine bakalım arkadaşlar. Görünümü harbi korkunç duruyor. Gece görseniz altınıza sıçar mısınız? Yorumlara yazın. <laughs> Ve şöyle bir kırma özelliğimiz var ve bununla mobları da öldürebiliyoruz arkadaşlar. Çok güçlüyüz. Ve bir de şöyle Sonic dalgamız var arkadaşlar. Sonic dalga yaptığımız zaman herkes geberiyor. Mesela arkadaşlar şu tavuğu tek hamlede öldüreyim. Geber. Arkadaşlar neyse 4 kolda bu kadardı. Görünümü de çok korkunçtu. Bir sonraki karakterimize dönüşelim. Bir sonraki karakterimiz yine aynı. Başka karakter yok mu? Bir sonraki karakterimiz sonunda elmas kafa arkadaşlar. Farklı bir karakter gelmeye başladı. Şöyle elimizde kılıç var arkadaşlar. Belli oluyor mu bilmiyorum ama bakın. Bakın arkadaşlar elime gelip gelip gidiyor. Arkadaşlar kılıç da çok güzel duruyor. Arkadaşlar neyse kılıç güzel duruyor. Bakın elimde de böyle gözüküyor. Acaba moblara tek atar mı arkadaşlar? Gelin buraya, gel buraya, gel buraya. Moba tek attı arkadaşlar. İyiymiş yani, idare eder. Bu özelliğimiz ne arkadaşlar? Bu özelliğimiz, altımızdan elmas blokları çıkartıyor. Elmas değil de böyle farklı bir blok işte arkadaşlar. Bu da çok güzel duruyor. Buna da bayıldım. Az önce bana ne oldu birden arkadaşlar? Koştum, zıpladım. Oğlum ne oluyor lan? Arkadaşlar ne güzel, bununla direkt kendinize yol yaparsınız. Çok güzel olur, ben bayılırım buna. Ve bir sonraki özelliğimiz ne? Bu özelliğimiz ne oğlum? Özelliği kullanamıyorum oğlum, ne oluyor? Şöyle bir elmas atıyoruz arkadaşlar. Görünüyor mu bilmiyorum ama size şöyle göstereyim bunu. Bakın arkadaşlar elmas atıyoruz.
Ve bir sonraki özelliğimiz neymiş? Aa, bir sonraki özelliğimiz yerden elmas çıkarma herhalde arkadaşlar. Şunun üstünde deneyeceğim. Gel buraya, sen seçilmiş kişisin oğlum. Ve geber. O arkadaşlar çok güzel duruyor. Elmasın çıkma şeyi falan çok güzel durmuş. Ve bir de sende deneyeceğim. Elmasın görünümü de harika. Oha, bu sefer de yuvarlak çıkartıyor. Birisi dümdüz atıyor, birisi de yuvarlak atıyor. Elmas kafada bu kadardı arkadaşlar. Görünümü de çok korkunç. Yüzü de çok korkunç. Ve bir sonraki karakterimize geçelim. Bir sonraki karakterimiz yine aynı. Ve başka bir karakter ver. Yüzü de aynı. Başka bir karakter. Alien X'te gösterdi arkadaşlar. Başka bir karakter yok arkadaşlar. Herhalde bu kadardı arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum aganigalarım. Yani beni çok mutlu edersiniz. Çünkü videolarım hiç izlenmiyor. Çıkan kartlardan bir önceki videomu da izlemeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay amigolar.